Ergün Diler. Dijital darbe. Dünya Sovyetlerin yıkıldığı 1990'lardan sonra tek kutuplu hale geldi. Ve ABD o süreçte çok ama çok öne çıktı. Dijitalden sinemaya, uzay çalışmalarından patent başvurularına kadar. Ancak ABD'nin bitmeyen ve bitmeyecek olan öteki arayışı da vardı. Dün bu Sovyetlerdi. Peki yarın kim olacaktı? Herkes olaylara Çin geliyor, ABD bitiyor gözlüğünden bakıyordu. Demokrasiyi, insan haklarını, teknolojiyi temsil ettiği iddia edilen ABD bir yanda, kapalı kapılar arkasında yaşayan bir devlet görüntüsü veren, adalet ve hukukun sıkıntılı olduğu öne sürülen Sovyetler diğer yanda. Kapitalizmle komünizm şeklinde de özetlenebilecek bir denge vardı. Bugünse karşımıza yine ABD çıkmakta. Diğer tarafta ise Çin. Peki Çin'in Sovyetlerden, daha doğrusu Batı'nın taşıdığını iddia ettiği değerlerden uzağa düştüğünü görmek zor mu? Kapalı bir rejim olduğunu, demokrasi konusunda sıkıntıların yaşandığını söylemek zor mu? Sanırım değil. İkiz Kule saldırılarıyla başlayan süreçte ABD öteki olarak Çin'i hedef aldı, büyüttü. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra masaya çağırdığı Çin'e yol verdi. Japonya'ya yaptığını biraz daha farklı yaptı. Teknolojiyi, bilgiyi, teknik altyapıyı vermedi, sızdırdı, adına da hırsızlık dedi. Ve şimdi bütün dünya oynanan bu oyunu izlemekte. Elbette ben de başkaları da yazıyoruz. Arada savaşı, mücadeleyi körükleyen simge isimler var, olaylar var. Olacak da. Ancak gerçekte savaş var mı? Varsa boyutu ne? Bileni görmedim. Gelelim kongre baskınına. Cumartesi burada Trump'ın Kremlin'le oradan başlayan ağla ilişkilerini aktardım. Bilinmeyen bir şey yoktu. Burada ilgi fazla değildi sadece. O gün yazdıklarım işin bir boyutuydu, yani madalyonun bir yüzü. Bugün de gelin diğer yüzüne bakalım. Trump'ın sabah miting yapması, ardından kongrenin basılması haliyle dünyada manşet oldu. Olağanüstü bir gelişmeydi. Can kayıpları vardı, tepkiler çığ gibi büyüdü. Tansiyon aldı başını gitti. Çok önemli bir isim olan Harvard'lı Profesör Joseph Nye durumu tatlı tatlı özetliyordu. Ülkemizin ciddi sorunları var ama geçmişte bizi kurtaran direnç ve reform kapasitesi de var. Hala diri. 1960'larda şehirlerimiz ırkçı protestolar yüzünden yanıyordu. Alev alevdi. Vietnam Savaşı protestolarına saplandık. Üniversitelerde ve hükümet binalarında bombalar patladı. Ulusal muhafızlar şehirlerde öğrencileri öldürdü.
Martin Luther King ve Kennedy suikastlarına tanık olduk ve alevler George Wallace gibi demagoglar tarafından körüklendi. Yine de 10 yıl içinde bir dizi reform kongreden geçti ve Gerald Ford'un dürüstlüğü, Jimmy Carter'ın insan hakları politikaları ve Ronald Reagan'ın iyimserliği çekiciliğimizi geri kazanmamıza yardımcı oldu. İçerideki sorunlara rağmen Amerika'nın çekim gücü vardı. Sivil toplum, öz eleştiri ve reform kapasitemiz öndeydi. Bu da ABD'nin yumuşak ancak büyük gücüydü. Kültürümüz diğer ülkeler için çekiciydi. İnsan hakları ve demokrasi sözümüz vardı. Ve meşru zeminlerde gücü gösterme kabiliyeti ABD'yi ABD yapıyordu. Pek çok yumuşak güç kaynağı hükümetten ayrıdır ve yanlış politikalara rağmen başkalarını ülkemize çeker. Bağımsız kadınlar, protesto eden azınlıklar, Hollywood, özgür basın, vakıfların yardım çalışmaları, Amerikan Üniversitesi'ndeki araştırma özgürlüğü ve kiliseler. Barışçıl protestolar aslında yumuşak güç üretir. Elbette kongre binasındaki kalabalık barışçıl olmaktan uzaktı. Trump'ın siyasi kutuplaşmayı şiddetlendirmesinin rahatsız edici bir tarafı vardı. Ama bu bir darbe değildi. Aksine merkez tutuldu, kurumlar çalıştı ve Joe Biden'ın seçilmesinin sertifikasyonu devam etti. Yani Prof. Joseph Nye elbette kongre baskını kötüydü, onaylanamaz. Ancak Biden'ın başkan olmasının da resmen önünü açtı. Muhalif tavır biçildi demekte. Kongre baskınını renkli devrimlere benzetenler de çok. Abartılı gelse de böyle yorumlar var. Ancak madalyonun tersi dediğim nokta önemliydi. Kongre baskınıyla şiddet görüntüleri servis edildi. Oysa Trump toplantıyı yöneten yardımcısı Pence ve diğer cumhuriyetçiler üzerinden etkili bir yol bulabilirdi. Direnç gösterebilirdi ancak kongre baskını cumhuriyetçilerin bile saf değiştirmesine neden oldu. Ayaklanma görüntüleri en çok Trump'ı zor durumda bıraktı. Olaylardan kazanamayan tek kişi oydu. Biden'ın başkanlığı hemen tescillendi. Trump'ın azledilmesi, görevden el çektirilmesi ise ışık hızıyla gündeme geldi. Twitter'dan YouTube'a kadar bütün odaklar Trump'ı sildi. Toplu halde bir saldırı, bir katliam vardı. Kaybeden de Trump'tı. Ve bir daha aday olmasının önü de kesiliyordu. Önemli soru şuydu. Kongre binasındaki kaostan gerçekte kim yararlandı? Bu kişi kesinlikle Donald Trump değildi. Baskını değerlendirmek için sonuçları itibariyle biraz geri gitmekte fayda var. Reichstag, yani Almanya Parlamentosu. 27 Şubat 1933 gecesi yakıldı. Hitler azınlık hükümetindeydi. 5 Mart 1993 tarihinde genel seçim vardı ve Hitler tek başına iktidar olmak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Yangın Hitler'e sadece tek başına iktidar değil, sonsuz da bir güç verdi. Berlin yanıyor, sadece Hollandalı 24 yaşındaki inşaat işçisi Marinus van der Lubbe yakalanıyordu. Oysa Berlin'i bilmeyen Lubbe'ı oraya davet eden mektup polisten gidiyordu.
O da davete icabet ediyordu. Yangın sonrası Hitler sahne aldı. Ekibiyle yangının külleri üzerinde miting yaptı ve düzenini kurdu. Halk yığınları gerçeği öğrendiğinde tarih yazılmaya başlanmıştı. Trump'ı eleştirecek çok yön olsa da gazeteci olarak doğru soruları sormak zorundayız. Baskının sonucunda Trump tek kaybedendi. Biden'ı isteyen büyük güç oyun kuruyordu. Ve tıkır tıkır da işliyordu bu kurgu. Bilerek ya da bilmeyerek çok kişi şimdi dünyanın geldiği yeri dijital diktatörlük olarak tanımlamakta. Doğru ancak şimdi mi? Geç kalınmadı mı? Trump ya da arkasındaki güç bir hamle yapamazsa dünya hiç ummadığımız kadar hızla son şeklini alacak. Herkes gibi bizler de yangın öncesi değil, külleri üzerinden konuşacağız. Bakalım kongre baskını Reichstag yangını etkisi meydana getirecek mi? Dijital diktatörlük kurulacak mı? Sonuçları görüp değerlendiririz. Ancak büyük oyun sahnede. Net olan bu. İzleyelim. Ergün Diler. Bülent Erandaç. Sözde Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu. CHP'nin sözde Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, 2010'da ABD aparatı FETÖ kaset darbesiyle göreve getirildi. 2010'dan başlayarak girdiği her seçimi kaybetti. Oturup CHP neden iktidar olamıyor diye düşüneceğine, girdiği her seçimde sırtını yere seren Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a saldırmakla vakit geçiriyor. Çünkü gaf yapmaktan, aziz milletin geleceğini karartmaktan, Türkiye'yi yabancılara şikayet etmekten başka bir şey bilmiyor. Kılıçdaroğlu ağzından çıkanı duymuyor. Öyle laflar ediyor ki hem CHP'ye oy veren vatandaşları rahatsız ediyor, hem birlik ve beraberlik içinde yaşayan aziz milletimizin arasına nifak sokmaktan çekinmiyor. Girdiği her seçimde sırtını yere seren, son seçimlerde milletin %53 oyunu almış Cumhurbaşkanımız için sözde ifadesini kullandı. İnsanın bu lafı söylemesi için pusulasının bozuk, beyninin karışık olması lazım. Erdoğan'a sözde diyerek millet iradesine karşı alenen düşmanlık yapan sözde Genel Başkan Kılıçdaroğlu toplumun tepkisini çekmeye devam ediyor. Sözde Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun CHP'si her seçimi kaybediyor. Hasımsızlığını göstererek pusulasını şaşırmış gemi gibi sallanıp duruyor. Sözde olduğunu da göstermekten gocunmuyor. Bülent Erandaç.